Eğer Avrupa'da yaşayan biri olarak kendi işini yapıyorsan, yöneticiysen, lidersen veya yoğun bir tempoda çalışıyorsan o zaman sana çok güzel bir haberim var. İş yoğunluğuna rağmen sakin ve rahat bir kafaya sahip olmak ister misin? Kendini yıpratmadan, özel hayatını ihmal etmeden başarılarına başarı katmak ister misin? Ben Doktor İsa Mayil, İktisatçı ve uzman psikoloğum. Almanya'da doğdum ve yetiştim ve burada yaşayan binlerce insana özel hayatını ihmal etmeden maddi ve manevi olarak daha güçlü olmalarına vesile oldum. Eğitimlerime katılanlar kısa süre içerisinde kendini gerçekleştirdi, işinde daha başarılı oldu ve sevdikleriyle beraber daha güzel bir hayata kavuştu. Avrupa'da kendi işini yapanlara, liderlere ve yoğun çalışan insanlara özel bir eğitim videosu hazırladım. Bu eğitim videosunda özel hayatını ihmal etmeden finansal özgürlüğe ulaşmanın yolunu açıklıyorum. Kendini yıpratmadan iş performansını arttırmanın ve gereksiz endişelerden kurtulmanın formülünü anlatıyorum. İş yoğunluğuna rağmen kafanı sakin tutmayı ve psikolojik yaklaşımlarla özel hayatını dengede tutmayı gösteriyorum. Eğer sen de bu eğitim videosunu izlemek istiyorsan o zaman şimdi benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsin. Bana Instagram üzerinden mesaj yoluyla video yaz, sana da bu sırlı videoyu göndereyim. Bu değerli eğitim videosunu izle, sen de hayatını güzel olarak değiştirmeye başla. Bu senin hayatının dönüm noktası olacak.